Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey açılımı yapacağız. Yes. Yes yes. Yaklaştır bakalım. Gel gel, yanıma gel hanım. Bugün sizlerle Nvidia GeForce GTX 970 Strix Overclock Edition yazıyor arkadaşlar. Şunu kutu açılımı yapacağız. Gel direkt üstünü göster. Alayım kameramızı. Şöyle bir şey. Overclock Edition 4 GB. Bu ne lan? Evet, GeForce 970 Asus Strix. Arkadaşlar ben açtım baktım. Şöyle bir şey. Çok güzel kaliteli videolarımız gelecek artık. GTX. Çok seksi bir şey. Biliyorsunuz. Tut. Böyle. Sadece kutuyu göster. Gel yanıma, kutuyu göster. Ama kutu açılımını yapalım arkadaşlar aceleden. Şimdi birazdan bilgisayarımıza takacağız. Ama siz göremeyeceksiniz çünkü bilgisayarımız şu an tamirde. Tamirden alacağız. Almayacağız da daha götüreceğiz tamire. Ben açtım baktım size söylediğim gibi. Ben bunu nereden aldığım da belli olmuştur. Oo, oo. Oo. Şimdi şuradan şöyle biraz zor çıkıyor. Bunu buradan böyle iteledim mi yine çıkmıyor lan. GTA 5 Ultra HD'de oynayacağız. Şöyle. Şuradan. Böyle. Şöyle. Ulan çıkmıyor. Dur dur. Bir dakika dur, çıkartacağım. O çıkmıyor, gel yardım et. Ulan hasar vereceğim ekran kartına. Al başına ver. Şu tut oradan. Oha, ne biçim ekran kartı.
Tut bir.
Hadi sen çıkart bakalım. Çıkartamıyorum ben. Bakın baykuş.
Çıkmıyor.
Tamam sen tut. Tut tut tut, ben bu sefer buldum. Şimdi ben böyle yapacağım. Bunu buradan böyle yapacağım, tutacağım. Ben de bunu böyle iteleyeceğim, yine çıkıyor.
Orada nasıl açmıştın?
Bilmiyorum da. Ben de bilmiyorum nasıl açtım. Zor zorunu açtım, gördüm. Ah. Ulan açılmıyor.
Ne yapacaksın, yırtacak mısın?
Yırtmadan açalım.
Çok terledim. Maalesef yırtmaktan başka çaremiz yok. Zaten kartonla işimiz yok. Evet, yırttık. Oha! Açılmıyor. Ha. Çok zormuş. Tut çek. Tut tut. Tut çek. Çek. Çeksene oğlum, bu kadar mı gücün var?
Sol elimi bekleteceğim mi?
Ha, çıkart. O işimiz yok. Şimdi direkt kutuya bak. Kutuya. Şimdi böyle kutunun içinden kutu çıktı arkadaşlar.
Evet. Asus yazıyor.
Şimdi böyle Asus kutusu var. Süper, şunu böyle aşağıya. Şimdi benim şu an ekran kartı en güçlüsü. Güçlüsü. Ona en güçlüsü ekran kartımız oldu. İlerikilerde elimize para geçtikçe işlemci, RAM falan yükselteceğiz. RAM'i 32 GB almayı düşünüyorum. Evet. Böyle yaptık mı? Şöyle bir kutu daha çıktı içinden. Şu kutuyu böyle çıkartalım. Kutunun içinde ne var? Hazine mi çıkacak? Evet, şurada böyle Strix notların, oyuncuların her istediği mouse olsun, kulaklık olsun, her şey var. Burada bir
CD'si de.
graphics kartı var arkadaşlar. Burada İngilizceden ta buna lan Çince'ye kadar var. Türkçe de var. Burada nasıl takılabileceğini gösteriyor. Direkt monitöre. Burada bir driver CD'miz var. Evet, driver CD. Burada bir tane de Strix şeyimizden var. Şeyimizden var. Burada bir Asus şey var. Kağıt. Burada bir tane normal kağıt çıkıyor. Geldik en önemli yere. Şöyle dikkatlice yapmışlar. Şunun altını bir kaldırıyoruz. Vay vay vay. Evet, ekran kartımız çıkıyor. Onu böyle açıyoruz ve bunun altından da galiba bunun altından da bir şey çıkması gerekiyordur.
Çıkmıyormuş. Şöyle ışık ulusu kadar bir ekran kartımız var. Şunu bir demire elimizi sürelim. Nerede demir var lan? Heh. Statik enerjimizi sürelim elimize ve yavaşça şu bandı çıkaralım. Diyorsunuz çok şanslı çocuk. Nah şanslıyım ben. Bu parayı alana kadar götüm ayıp olmasın da götüm kırıldı. Uf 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 uf. Uf. Bu GTU GTX şöyle bir ekran kartı modelimiz var. İki fanlı. Çok güzel bir şey var. Arkadaşlar altta boru soğutmalı. Şu boruları görüyorsunuz. Ve şu girişlerden var arkadaşlar. Bakın. Şu girişlerden var. Galiba bir tane daha o girişten var. Ama o noktalı olmayan girişlerden biri HDMI girişi var. Çok güzel bir şey. Muhteşem diyelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ve neden söyle.
3.
Ve kameraman Metsolan'a da teşekkür ederim.